Her gün bir elma tüketmek bizi virüslerden korur mu?
E şöyle korur, yani virüslere karşı savunmamızı arttırır diyelim.
Evet.
Aslında şöyle bir laf var biliyorsun, her gün bir elma giren eve doktor girmez diye bir İngiliz atasözü hep konuşulur.
Doktor girmez.
Ama o elmadaki mucizelerin iki tane mucizesi var elmanın. Başka vardı temelde. Bir tanesi kuersetin.
Evet.
İşte Covid döneminde kuersetin ne kadar çok konuştuğumuzu biliyorsun. İkincisi de pektin, kansere karşı koruyucu.
Hmm.
Dolayısıyla günde bir elma tüketmek, kuersetin çıktı karşımıza. Kuersetin mucizesi sayesinde bizi tümörlerden, kanserlerden ama aynı zamanda virüslerden de koruyabiliyor.
Kırmızı soğanda olduğunu biliyoruz ve söylediğimiz gibi elma da var.
Elmada var.
Bu çok iyi öğrendiğimiz korona döneminde e, virüsün tutunduğu reseptörler A C iki kapılarını adeta kilitliyor e, ve e, içeri girmelerini engelliyor hep demiştik.
Evet. Kapıyı kapatıyor.
E, kırmızı soğan da bol ve elma da var.
Evet.
Bol bol tüketebiliriz. Sağlığınızın olmazsa olmazı evinizdeki yeşil eczane başlığına buradan hocamız bir giriş yaptı. Hemen devam edelim isterseniz kateşinlerde.
Tabii. Tabii. Ama şeyi söyleyelim, kırmızı değil sarı soğanda, beyaz soğanda, biraz önce konuştuğumuz soğan erkeğinde bile kuersetin var.
En çok hangisinde var hocam diyorsun?
Ve kırmızı soğanda en fazla.
Tamam.
Yani soğanın en çok zengin kuersetin içeriğinin kırmızısı.
Kırmızı soğan.
Elmanın da öyle. E, bu yeşil eczaneyi bir hepimizin tanıması lazım.
Peki.
Yani bazen eğer pazara gitmeyi ihmal edersek eczaneye daha çok gidebileceğimizi bilmemiz lazım.
Hmm.
Çünkü pazardaki o yiyecekler bizim sadece karnımızı doyurmuyor. Sadece bize vitamin yüklemiyor, sadece mineral yüklemiyor, posa yüklemiyor.
Çok
Allah razı olsun onlardan. İçinde çok fazla antioksidan var. Onlar sayesinde hayatımıza muazzam katkılar sağlıyorlar. Bir tanesi biraz önce konuştuk işte elmadaki, soğandaki kuersetin. İkincisi kateşin, çaydaki kateşin.
kateşinler.
Yani çay muazzam bir mucize. Özellikle içindeki epigallokateşin nedeniyle çok çok güçlü bir antioksidan savunma sistemi yardımcısı.
Evet. Çayı da şekersiz tüketirsek bu faydasından yararlanabiliyoruz.
Kesinlikle daha fazla yararlanırız.
Yine yeşil çayda da var.
Daha fazla yeşil çayda, bizim siyaha göre daha fazla ama biz siyahı çok içtiğimiz için aradaki farkı kapatıyoruz.
Siyaha göre yeşil çayda.
Rahat olalım.
Kapatıyoruzdur mutlaka. Evet, yeşil çay yani öyle günde dört beş tane içebileceğimiz bir şey değil.
İçmiyoruz.
Maksimum bir iki tane.
Evet.
Bir diğeri de resveratrol. Hep konuştuk ve kıymetini bence çok çok iyi anladık diye düşünüyorum. Yani en azından ben e, şahsım adına.
Üzüm çekirdeği mucizesi. Kesinlikle.
E, üzüm e, mor, siyah, e, mucize olarak da ünlenen değerli antioksidanın üzüm asmasının yaprağında, pekmez ve üzüm suyunda da bulunduğu aklımızda olsun uyarısı geliyor.
Evet ama en çok siyah üzüm çekirdeğinde var.
Siyah üzüm çekirdeği.
Öğütmeden ve öğüterek yiyebilirsiniz.
Evet.
Siyah üzüm çekirdeğinin tazesini bulmaya çalışın. Bu ara şu mevsimde orta tazeliktedir. Bağ bozumunun altıncı ayındayız.
Evet.
Ee, ama işte iki ay, üç ay sonra da üzüm çıkacak Allah izin verirse. Bol bol siyah çekirdekli e, üzümden insanlar faydalanabilsinler sık sık.
Mevsiminde tazesini yiyelim, yoksa zaten o kurutulmuş üzüm çekirdekleri de çok çok faydalı.
Çekirdeğini yiyebilirsiniz.
Bakın aslında çok fazla gitmiyoruz. Çok fazla zorlamayacak bizi. Kırmızı soğanımız Elmamız var, siyah çayımız var şu anda ve bir de üzümümüz tazesi veya kurusu olarak.
Evet.
Şimdi devam ediyoruz antosiyaninlerle. Kanserden ve damar sertliğinden korumada oldukça faydalı olduğunu biliyoruz. Bu doğal molekülün yaban mersini, kiraz, vişne, karadut, bo karadut boğurtlan <laughs> yani kırmızılı, morlu o bütün orman meyvelerinin en güzel zamanı.
Şimdi tam zamanı. Tam zamanı. Yani böğürtlenin zamanı, dutun zamanı, kirazın zamanı.
Hocam aşırı aşırı pahalandı ama tam zamanı olduğu için mi acaba?
Evet, çok iyi geldi. Yani bugünlerde artık antosiyanin bolluğu başlıyor.
Evet.
Antosiyanin içeren sebzelerin, e, meyvelerin daha doğrusu fiyatları da yavaş yavaş inşallah ucuzlayacak. Hep beraber faydalanacağız.
İnşallah. Sülforafanla devam edelim. Bilinen en güçlü doğal kanser koruyucu moleküllerden biri olarak kabul edilen sülforafanı hocamız o sülfür içeriğiyle nasıl yememizden, nasıl tüketmemiz, ne kadar bekletmemiz gerektiğinden hep sıklıkla bahsediyor.
Anlattık, evet.
Lahana, karnabahar, turp ve benzeri besinlerde de bol miktarda bulabilirsiniz. Böl, parçala, beklet der hocamız her zaman.
Bravo.
Onu da daha fazla verim alabilmek için.
Ak, kesin, kesinlikle yani şöyle, sülforafanın ön maddesi var lahanada ya da karnabaharda. Ama onun aktive olabilmesi için ön maddeden, yani çiğden yemek pişmesi için bir ateşe ihtiyaç varsa, sülforafan oluşabilmesi için de mirosinaz dediğimiz bir enzime ihtiyaç var.
O da hı hı hı.
O enzim kırılıp dökülüp ezilip parçalanınca aktifleşiyor.
Parçalandığı zaman. Evet.
Bekle otuz dakika, otuz dakika sonra ister haşla, ister hiçbir şey değişmiyor, ister fırına at, sülforafan asla terk etmiyor sizi.
Aktive olmuş oluyor yani bir kere o parçala bekletten sonra.
Evet, yeterli.
Bir diğer mucizemiz, mucizemiz ise likopen, kırmızı mucize olarak da bilinen bu doğal antioksidan kanserden damar sertliğine kadar pek çok soruna çare üretebiliyor. Ayrıca cilt yaşlanmasını geciktirdiği de doğru. En çok bulunduğu besinlerin başında bence bu programı izleyen herkes çok çok iyi biliyordur. Domates ve tüm domates ürünleri salçala.
Evet.
Yine domatesle ilgili hocamızın pişirilme yöntemiyle ilgili, sıcağı sevdiğiyle ilgili, zeytinyağı ve karabiberle de coşturulmasıyla ilgili çok güzel tarifleri de vererek ekliyorsunuz.
Çok güzel. Çok güzel hatırlattın. Yani domatesi çiğ yemek yerine pişirmek, pişirip yağ eklemek, domatesi birazcık da karabiber ve zerdeçal eklemek işi iyicene e, muazzam bir e, çoklu ilaç, multivitamin gibi düşünün. Yani çoklu antioksidana dönüştürdüğü için çok önemli.
Evet.
Pişen domates daha çok likopen serbestleştiriyor.
Hmm.
E, yağa giren domatesteki likopen daha çok emiliyor.
Ay, şımarıyor daha da değil mi?
Dolayısıyla evet, evet.
Peki bir de beta-karotenle devam edelim. E, beta-karoten de A vitaminin öncü maddesi ve çok güçlü bir antioksidan olduğunu biliyoruz. Sarı, turuncu meyve ve sebzelerin çoğunda bulunuyor. Havuç ve kayısı ise en zengin kaynaklarıdır. Galiba hocam bunu şeyde kabağa da ekleyebilir miyiz?
Tabii ki bal kabağını çok rahat ekleriz, çok rahat ekleriz.
Değil mi? Bal kabağında da ne yedik, ne yedik, ne içtik.
Başka şey de ekleriz. Yani bir sürü sarı renkli olan bir sürü şeyin içerisinde kavunda mesela beta-karoten var.
Evet.
Sadece kayısıda yok.
Evet.
Ama havuç klasik örneği de pişirince daha çok emilir. Beta-karoten havuçtaki, onu bilirim.
E, kayısının kurusu tazesi çok fark etmez.
Hı hı.
Bal kabağında pişince daha çok emilir. Onu da bilirim.
Hmm.
Yani bal kabağı çorbası, onun için bu kış çok konuştuk.
Hı hı hı. Çok.
E, veya bal kabağı tur-, turtasını çok övdük.
Hı hı.
Hep bu sebeple.
Evet, peki balkabağı deyince hemen o fırından çıktıktan sonra üzerine eklenen ceviz geldi bir aklıma. İsterseniz bir mutfağa evet gidelim.
Cevize bakalım. Tabii.
E, hem tariflerimize bak başlayalım hem de e, cevizi konuşmaya
Memnuniyetle.
Evet.
başlayabiliriz. Buyurunuz efendim.
Ceviz hakik bir anda onun üzerine hemen de tahin de geldi.
Şu, şu, şu çok evet şey çok tat.
Evet, ne kadar şık değil mi?
Sanki kuşkonmazın yavrusu gibi.
Evet.
Böyle bir çok da çok da benzemiyor mu?
Evet. Burada şimdi bayağı da göz yakıyor hocam. <laughs> Çok da keskin yani.
Öyle mi?
Evet.
E, bakın bunu hafif zeytinyağında çevirdim.
Bakayım.
Şu anda iyi kendisi. İlk doğranırken bayağı göz yakıyor yani. Normal soğandan bile hatta daha acı diyebilirim.
Sanki kişniş mi koydum buna?
Hiçbir şey koymadım.
Kişnişimsi.
Hayır. Ama çok enteresan bir şeyi var.
Kişnişimsi kokuyor.
Yani normal taze soğandan daha farklı.
Hmm. Daha farklı değil mi lezzeti de?
Farklı. Evet. Daha mayhoş bir tadı var aslında.
Hmm.
Öyle söyleyebilirim.
Evet, belki o kişnişimsi şeyden dolayı olabilir.
Belki oradan öyle hissettiniz. Evet, şöyle.
Şimdi ne yaptın?
Bunu direkt zeytinyağda kavurdum. Şimdi üzerine biraz peynir. Çünkü peynirle çok yakışıyor hakikaten. Hocam da arada konuştuk. Genelde böyle lor çökelek peyniriyle, ben de tulum peyniri kullandım. Çok yakışıyor. Bolca ceviz koyacağım üzerine.
O cevizleri azıcık kavursaydın da güzel olurdu sanki, değil mi?
Evet. Evet. <laughs> Ama ben böyle, evet güzel olur.
Ha, cevizleri o soğanla kavursa mıydın acaba?
Şey ilk beraber değil mi?
Acaba çok çok güzel olurdu sanki.
<laughs> Doğru değil mi? Biraz evet kavurabilirdik. Şöyle zeytinyağına biraz sarımsak yaptım. Hafif de limon koyuyorum.
Aşırı özeniyorum. Çok güzel yapıyor.
Değil mi? Çok güzel oldu. Hakikaten bu çok çok lezzetli bir salata oldu. Ee, dedikleri kadar varmış hakikaten. Ben İstanbul'da hiç görmedim.
Var mıymış ben de dedikleri kadar diye bakacağım ya birazdan ondan.
Değil mi? Ben de şimdi hemen şöyle çay.
Ben ondan şey yapayım. Sen ben dedikleri kadar var mı diye bakarken sen diğer şey tarife geçmek.
Dedikleri kadar var mı derken ben diğer ekmeğe geçeyim. Şimdi burada sabah yulaf istemiştim, istemiştim Ayşe abladan. Ayşe abla dedi ki benim burada bir karışımım var. Zaten benim istediğim her şey içinde vardı. Keten tohumu var içinde. E, ay çekirdeği var ve yulaf var. Şöyle koyuyorum. Hemen biraz chia tohumu koyuyorum.
Varmış.
Varmış değil mi?
Hocam varmış. Yani e, çok dedikleri kadar var mıymış?
Gerçekten çok güzel değil mi? Yani enteresan bir lezzet değil mi? Normal soğan gibi de değil.
Evet değil değil yok soğan gibi değil.
Bizim,
Mayhoş bir tadı var.
Evet.
evet, bizim çocukluğumuzun özellikle yaz aylarında yayla dönemlerinden yaylaya çıkardık biz o dönemde ailece Çağla. Bahçemizde yetişen erkek soğan muazzam. Bizim çökelekle, yani lor peyniriyle, hatta bazen soğan ve yoğurtla da yaparlardı. Muazzam bir lezzet
Evet.
Çok.
ve soğan, soğandan apayrı bir lezzet. Çoklu aroması var.
Çoklu aroması var.
Hmm. Evet
Evet doğru.
Çok aroması var.
Çok doğru.
gerçekten öyle.
Hakikaten öyle.
Böyle bir farklılığı var.
Çoklu aroma.
Evet.
Biraz chia tohumu koydum. Biraz susam koydum. Bu şimdi bu nasıl bir ekmek size söyleyeceğim. Kabak çekirdeği koydum. Bolca ceviz koydum.
Çörek otu, karabiber, biraz tuz ve sadece su ilave ediyorum. Bakın şöyle karıştırdım.
Bu ne yaptın ya?
Bakın yulaf, kabak çiçeği, ay çekirdeği.
Ya al Merve al, orada ciğerci kedisi gibi de al. Al gel al. Al.
Antep fıstığından hediye. <laughs>
Baba baba eli ayağı titriyor, bak bak bak.
Evet.
Ha, tamam.
Cevizini de koydum. Şimdi suyunu da ilave ediyorum. Bu suyla biraz bekleteceğim ki tohumlar biraz şişsin.
İyice şişsin diye mi?
Sonra bunu hemen ekmek kalıbıma alacağım. Ve sabahları canınız ekmek istiyor ama hani gluten hafif bir şey yemek istiyorsunuz. Çünkü bir sabah ekmek ihtiyacı hissediyoruz hepimiz.
Hmm, hmm.
Bu böyle bir dilim ya da yanınıza mesela taşımak için de alabileceğiniz cevizli, güzel tohumlu bir ekmek olacak birazdan.
Çok güzel ya.
Biraz bekleteceğim.
Bu nefis. Bunu beklettikten sonra e, kalıba koyup
Beklettikten sonra kalıba alıyorum, direkt fırına veriyorum. Böyle yüz altmış yüz yetmiş derecelerde uzun pişirelim.
ka
Uzun pişmesini istiyoruz.
Tamam, tamam.
Sonra da kesince zaten göreceksiniz tohum şenliği yani çok güzel.
Ay çok güzel, çok kıymetli bir ekmek oldu yine tarif.
Evet, oldu. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.